Şimdi parka yaklaşırken park solda olduğu için ilk önce sol sinyal, şu anda sağda olduğu için sağ sinyal vereceğiz. İlk yapacağımız iki araç arasında park etme. Arabayla park arasında, yani dubalar arasında yaklaşık elli santimlik bir mesafeniz olacak. Şu görmüş olduğunuz bize yakın olan bir numaralı duba sağ arka camın tam şu köşesinden kaybolana kadar ileri gideceğiz. Yavaş yavaş debriyajda. Kaybolduğu anda duracağız. Direkt şu pozisyonda. Durduktan sonra direksiyonumuzu komple park ne taraftaysa o tarafa çevireceğiz. Yani sağ tarafa. Vitesimizi de geri vitese alıp sol aynadan arabanın ikinci dubayı görene kadar geri geri geleceğiz. Yavaş yavaş debriyajla, hiç acele etmeden. Ayağınız frenin üstünde tetikte duracak. Biri gördük, ikiyi gördüğümüz anda duruyoruz tamamını. Gördükten sonra direksiyon bir buçuk tur, yani airbag yazısı iki defa aşağıda olacak şekilde aşağı getiriyoruz. Ondan sonra sağda kaybettiğimiz dubayı kapı tutma yeri olan buraya tam ortalayacak şekilde geri geri geliyoruz. Bir numarayla orası tam ortalı olduğu anda direkt duracağız. Durduktan sonra direksiyonumuzu tam ters hizada, yani komple sola çeviriyoruz. Çevirdikten sonra sağ aynadan arabanın sarıya oturup oturmadığını kontrol edeceğiz. Yandaki banketlere değmediği sürece düzlüğü yakaladığımız anda duruyoruz. Şu anda yapmış olduğumuz park başarılı.